Bölüme başlamadan önce şu çekilişimizi artık sonlandıralım. Zamanı geldi. Kendi cebimden olduğu için kusura bakmayın, çok fazla yapamıyorum. Bir tane 400 cash çekilişimiz var. Şöyle yorumlar arasından dedim. Bunu da kullanmayı da bilmiyorum. Nasıl yapacağız bakalım. Şimdi tamam, buradan kurallar mı diyoruz? Kurallar. Kazanan sayısı 1, yedek sayısı 1. Etiketlik bir şey yok. İçerdiği kelime bir şey yok. Her kullanıcıyı bir kere say diyorum. Şöyle ileri diyelim. Hazırlığımızı yapsın. Ücretsiz deneyeceğiz. Tüm özelliğe gerek yok. Evet, her şey tamamlandı. Çekilişi başlatıyorum. Çekilişi başlattım. Arif Bozkurt 6390 çabuk ilerlersin inşallah demiş. Teşekkür ediyoruz. Bir de yedek var. Kaptan Boost 10. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Geçerli diyorum. Arkadaşa şimdiden hayırlı olsun. Ben Discord linkini kanala bırakacağım. Şu köşeden YouTube'un kendisine ait olduğunu gösteren bir resimle bana ulaşırsa ben kendisine 400 cash'ini teslim edeceğim. Şimdiden hayırlı olsun. Sizi bölümle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi seyirler. Gönül isterdi ki yeni bölümümüze win'le başlayalım. Ama maalesef JR'ye girdik ve kaybettik her zaman olduğu gibi. Artık gerçekten human basmanın vakti yaklaşıyor. Artık kaybetmekten sıkıldım. Gerçekten sıkıldım yani. Giresim bile gelmiyor. Hani hiçbir şekilde giresim gelmiyor şu lanet JR'ye, BDV'ye. Hiçbirisine giresim gelmiyor. CZ zaten çıkmıyorum. Niye çıkmıyorum? Ne parti var? Hadi parti var desen karşısı ırk. Adam kesemiyorsun. Bir şey yapamıyorsun. Bilmiyorum. Böyle bir moral bozukluğuyla başladık bölüme bakalım ama hayırlısı olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Şöyle VIP bankamıza kaldıralım gemilerimizi. Bölüm içinde biriktikçe bunları kırdıracağız.
Dostlar sabah JR'sine uyandık. Girdik. İkinci kattayız. Güzel gidiyor bakalım şimdilik. Ama pek win gibi gelmiyor bana. Bakacağız bakalım duruma. Ama iyi kesiyoruz yani. Üçüncü odaya geçtik. İnşallah sonumuz win'le biter. Güne 2 <laughs> Silver Gem'le başlıyoruz abi. Güzel oldu ya. Parti güzeldi. Silver Gem'imizi aldık. Şöyle bankamıza kaldıralım. Toplamda 2 Silver Gem, 3 Green Gem, 1 adet de Black Gem'imiz oldu. Nice. Harbiden nice ya. Mutlu oldum vallahi sabah sabah. İnsan güne mutlu başlayınca yan karakterlerin de Drakis'in yapası geliyor. Son 89 keşimiz vardı. Bir tane SVSC çektim. Görevlerimi aldım. Yan karakterimizdeyiz. Bunun bir drakelerine gireceğim. Eğer VB falan verirse hani diğerlerine de devam ederiz sıradan. Ama vermezse bir şey, insanın yapası bir şey gelmiyor. Ona göre yolumuza bakarız. Geldik bu karakterimizin drakilerinin sonuna. Bir adet shell aldık maalesef. Şöyle görevlerini de vereyim. Bir CZ'ye merhaba diyelim artık. Dostlar CZ'ye çıktım. Bir dolaştım. Şöyle göstermek istiyorum Karusların durumunu. İtemli karakterler hepsi eline Murki'yi almış. Farmer olmuş çıkmış abi. Adamlar da hiçbir şekilde PK atayım, işte birazcık öne çıkayım. Gibi olay yok abi bak. Humanlara bak. Adamlar kapının önünden ayrılmıyor. Şöyle göstereyim. 20 kişiden 17'si 18'i human abi. Bak adamlar burada gözümüzün önünde daha yeni yeni çıkıyorlar. Arkamdan geliyorlar. Aynen bu şekil. Aynen bu şekil. Tam olarak görüldüğü gibi. Şimdi ben bu karakterle nasıl 50 kill yapayım? Nasıl diğer görevleri yapayım? Abi dilene dilene niye görev yapıyorum ben onu anlamadım yani. Bak şuradaki karakterlere bakıyorum. CZ şey için çıkan yani görevdir bilmem nedir PK için çıkan karakterler. Hani benim karakterim çok iyi değil ama yani PK çıkacak genel olarak şeyler karakterler bunlar abi bak şu gözünün önünde Kendini farmdan alıkoymayan adamlar. Adam 9 çitin set yapmış. 9 Raptor almış. Bilmem ne yapmış. Yani adam kalkıp hani PK atayım işte humanları biraz ezelim. Şöyle yapalım böyle yapalım. Yok abi ya. Gerçekten yok. Bu karuslarda yok. Lanet olsun böyle ırka ya. Gerçekten lanet olsun. Yani hiçbir işe yaramıyor. O yüzden humanı basacağız. Başka çaremiz yok. Dostlar diğer karakterin drakilerini yaptık. Şöyle göstereyim. Bir tane complete helmet geldi. Sabah win'le başladık diye gaza geldik. Bir şey atmadı arkasından. Bunu da bu karakterde şöyle disk premium'a alıyorum. Bu karakterin de draki hakları var. Bunları da yapacağız. Yaptıktan sonra bir farm slotu araştırması yapacağım. Ona göre bir yere bırakacağım. İnşallah bakalım, denemek istediğim birkaç yer var. Oraları da deneyelim. Aradan çıksın. Dostlar, Draki haklarımızı bitirdik. Şöyle göstereyim. Bir tane shell attı. Warrior Chitin donluk. Chitin shell donluk. Şimdi Luferson için son umudumuz olan DTS slotuna geldim. DTS slotunu deneyeceğim. Bakalım deneyebildiğim kadar deneyeceğim. Artık ne atarsa yapacak bir şey yok. 2 saat geniyemiz var üzerimizde. 10'lu bir paket geniyemiz var. Ayrıyetten bir de 30 tane de geniye hammer'ımız var. Manamızı harpilerden çıkarttığımız 960'lık manayı kullanacağım. Onun haricinde üzerimizde 7.8 M para var. Şöyle başlatacağım. Sadece DTS dönsün. Şu şekilde başlatalım. Şu Fresh Mind kaldırıyorum. Harpideki şeylerimizi kaldırıyorum. Bir dönsün bakalım. Güzel, parası da güzel. 7.8 M. Bir tane buz koydum. Buz çıkar bir şey olur diye. Biraz da burayı deneyelim. Luferson'daki SG veya troll öncesi son slotumuz olsun. Loot'u 50K'ya alacağım yine. Dediğim gibi AFK üzerine düşündüğüm için ben slotları, o yüzden bu şekilde davranıyorum. Şimdi şunu 65'e çekelim. Alanımızı da genişletelim. Burada DTS dönsün bakalım ne kadar dönecek, ne olacak, ne bitecek. Duruma göre ben ara videoya girerim veya farmın sonunda ne kadar yaptık, ne oldu, ne bitti onu genel durum değerlendirmesi olarak değerlendiririz. Şu anlık bir müddet DTS slotundayım. Video sonunda, farm sonunda daha doğrusu görüşürüz diyelim.
Dostlar, DTS slotunu salıyorum. Şöyle göstereyim. Şunu da keselim. Tohumumuzu atalım. Yılı basalım, canımız gitmesin, ölmeyelim. Ölmeyiz, tohum attık da. Şimdi şöyle arkadaşın yanına gelelim. 14 tane Quality Gem, 9 tane Upgrade Scroll, 19 tane Bone of Dragon Tooth attı. Çerçöp Boost drop'umuz yokmuş. Yani bu kadarlık saatte onu görmüş olduk. 7.8 M paramız vardı. Saat 11.30'da başladık oyun saatiyle, saat 2. 2'yi 10 geçiyor. 12.30, 1.30, 2 saat 40 dakika farm yapmışız. 3 saate yakın. Şöyle şunları satayım. Toplam ne kadar para kastığımızı görelim. Res taşlarını satmıyorum. 400K buradan geldi. Şimdi geçen ben bunları 100K'dan buyunu gördüm. 100K'dan buya sallarız bunu. 900K da bu. Toplamda 10M 900K gelir. 10M 10.9M. 7.8 üzerimizde varmış. 10.8'den hesaplarsak 2 saat 40 dakikada toplam 3M para kasmışız. Bir paket geniyemiz gitti. 1 saat 40 bir paket artı 40 dakikalık geniyemiz gitti. 3 tane de geniye hammer'ımız gitti. Yani hesaplamaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü bir tanesi zaten 2.3M, 2.4M. Bu geniyenin 3 tane geniye hammer hesaplarsan 3.5-4M gibi bir gider yapıyor. Ayrıyetten kitaptır bilmem nedir carttır curttur yine zarara gidiyor. Yani DTS slotumuz da böyleydi. Uzun soluklu denenemeyeceğini düşündüğüm için burada kestim. Şimdi DTC slotunda sıra. DTC slotu boşsa DTC slotuna gideceğim. Biraz da orada takılalım. Bir orada duruma bakalım. Eğer ki kurtaracak gibiyse bu levellerde neden olmasın? Bir de onu deneriz. Bu videonun farm içeriği de bu şekilde olmuş olur diye düşünüyorum. Ondan sonra yapacağımız şeyleri yaparız. Tabi upgrade'imizdir, şudur budur. Onları yapmamız lazım artık diye düşünüyorum. SVSC de harcayacağım orada. Şu SVSC bitene kadar takılmayı düşünüyorum. DTC'de. Bir gideyim, bir görelim bakalım. Dostlar, DTC slotuna geldim. Burası boş. Şöyle artı AC'mi vereceğim. SVSC'mi basacağım. Ve tam ortada başlatacağım. Önce şunu bir seçelim. Şöyle tam ortada SVSC'yi bilerek basıyorum ki ne kadar seri dönerse o kadar iyi diye düşünüyorum bence. O yüzden seri dönsün diye basacağım çünkü çok uzak kalıyor.
Hatta şunu da kaldıralım. Kendisi gitsin bir geçsin bakalım gezebildiği kadar. O biraz daha şey gibi geliyor bana. Sıkıntı yapacak gibi. Yakınında falan çıktığı zaman problem oluyor. Bakalım bir denesin. Gerçi yine koyalım o skill ya. Skill en azından çağırıyor. Peşinde dolaşsın. SVSC olacağı için pek problem olmayacak. Yani bu şekilde bir dönsün bakalım. Ne kadar gidecek? Geniyemizin 70 Geniye 77 dakikası var. Artı 9'lu paket yazıyorum. 27 Geniye Hammer 8.7 M para diyorum. Manamız gitmez burada diye düşünüyorum. MPREK'le döneceğiz yine. Yani yavaş dönecek. Evet biliyorum, farkındayım ama en azından mana giderimiz olmayacak. Takılsın bakalım 50K'da. Burada shell atıyor aslında ama sürekli aynı açıklamayı yapıyorum ama kusura bakmayın. Yani benim istediğim tamamen bilgisayara bakmadan bir şeyler yapılabilmek. Atıyorum bir karaktere saat başı bakmak var. Bir de ayrıyetten 4 saatte 5 saatte bir bakmak var. Hani TeamViewer'dan bağlanırsın. Çarın üstündekileri VIPK'ye alırsın, geçersin. Çalışırken insanlar farm yapabilecek bir slot var mı yok mu? Hani günde adam iş yerindeyken karakter 10M bile kassa kar diyebileceğin slotlar var mı? Onların arayışı içerisindeyim ben. Böyle olursa daha güzel olur. Atıyorum bulduk. En azından insanlar işe giderken oraya bir bırakırsa akşam geldiğinde abi masrafı çıksın, üzerine 3M 5M pot parası kalsın. O bile yeter diyecek insanlar var yani. O yüzden bu şekilde bir deneyelim bakalım. Yani bilgisayar başındayım aslında, şey de denenebilir. 10K'ya çekip işte ya da 5K'ya çekip shell'leri alıp shell'leri kırdırmayı da deneyebilirim. Ama ben hani 50K olsun. Bakalım. Hani burasının Raptor drop'u olduğu söyleniyor. Orayı da deneriz. Hani Raptor atıyor mu atmıyor mu ona da bakmış oluruz. Bu şekilde bakalım, devam edebildiğimiz kadar edelim. Farmımızın ikinci saati, şöyle bir adet Raptor aldık. Şeyde gözüküyor mu bilmiyorum. 2.15'te başlamıştık oyun saatiyle. Şu an 4.22. Üçüncü saate giriş yaptık. Şuradan bakayım bulabilir miyim? Bence bulurum. Çünkü yeni 60 gibi geliyor bana. Evet, burada. Şurada Raptor'umuzu aldık. İlk Raptor'umuzu aldık. Bakalım devam. Şu an kârdayız.
Akıyor maşallah, akıyor akıyor. 4.45. Biz kaçta başladık? Oyun saatiyle 2.15'te başladık. 2.5. Evet, 2.5 saat. 3. saatin içinde ikinci Raptor'umuzu aldık. Çok güzel. Ben burada dururum. Bitene kadar dururuz. Geniye'miz var. Geniye Hammer'ımız var. SVSC'miz var. Devam abi. Devam. Böyle güzel güzel. Böyle atacaksa hep. Vallahi 10 numara ya. Daha ne olsun. Dostlar. DTC farmının sonuna geliyorum. Şöyle kaçta başlamıştık bakalım. 0, 2, 15'te başlamıştık. Totalde saat 9.32. 7 saat 15 dakika farm yapmışız. Şimdi 7 saatte 3 adet Raptor, 2 adet Monster Stone ve çer çöp geldi. Şunları görevlerde kullanırız. Bankaya koyacağım. Şunları da bankaya koyacağım. Geri kalan çöpleri bir satayım. Şansımıza bizim MS falan atmadı. Direkt Raptor attı. Raptor atması gerçekten mükemmel bir şey. Bunları attım. Yerine koyayım. JR vakti geldi. O yüzden salıyorum. JR'ye kadar bir 10 dakika falan var. Bakayım, hatta 7-8 dakika var. Hemen geçeceğim. JR'ye gireceğim. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Yani totalde ne kastık onu hemen göstereyim. 7 saatte 3 adet Raptor kastık. 10M'den hesaplasak 30M yapıyor. Tam net fiyatlarını bilmiyorum. Video içinde 3'e geçtiğimiz zaman bakarız. 8.7 paramız varmış. 11.7 paramız olmuş. Totalde 3M de oradan kasmışız. Ve 2 adet Monster Stone'umuz var. Abi mükemmel. Gerçekten mükemmel. Hani 23'e şunu almış olsak yarısı 11.5. Bunu da 15 aldık. Yarısını harcadık diyelim, hesaplıyorum. 11.5, 17.5. Bunu da hadi 10M'den hesaplıyorum. SVSC'yi bir şeyden. 20 M para. 20 ne kadar yapıyor? 17.5, 27.5 falan yapıyor. Bak fazladan hesapladığım halde. Raptorları 10M'den sattığımızda bile kârdayız abi. Gerçekten kârdayız. Hani Raptorları ki 10M değildir. 12-13M civarındaydı en son. Şu an tam fiyatını bilmiyorum ama 10M'den hesapladığımızda bile bir kar söz konusu. Bunları da basarız bakalım. Ben şimdi diğer karaktere geçiş yapacağım. Diğer karakterde de JR'ye gireceğim. JR'mize girelim. JR'mize girdikten sonra hatta şuradan 40 tane alayım da. JR'den sonra <clears throat> görüşürüz. Bakalım JR'de güzel sahne falan çıkarsa JR'ye geçiş yap. JR'de kayda girerim. Şunları da şöyle aktaralım. Bunları aktarmamıza gerek var mı? Yok.
Ben diğer karaktere giriş yapıyorum. Dostlar, P2'de JR'mize giriş yaptık. 2 CC'yiz. Partimiz güzel duruyor. Alırız bence. İnşallah alırız yani. Bugün artık bugünü win'le kapatmak istiyorum. Dostlar, büyük ihtimal eğer <laughs> KZ vermediysek JR bizde. Adamlar tam şuradayken bak, tam Confusion'ın olduğu yerdeyken Deva indi. Kaybetmemişizdir herhalde ya. Kaybetmeyelim abi. Bunu da kaybetmeyelim. Bakıyoruz. Yes. Kazanmışız. 10 numara 5 yıldız. Günü win'le kapatıyoruz. Güzel güzel. Dostlar, geldik bölümümüzün kumar bölümüne. <laughs> Videomuzun kumar bölümüne hoş geldiniz diyelim. Şöyle artı bir raptorlarımız vardı. 3 tane. Bunlardan bir tanesini artı 2'ye basarken yaktım. Ezik busla. 2 tanesini normal artı 3'e salladım. 5 adet STR kıyafet aldım. 1 adet de artı 7 Iron Bow'umuz var. Bunları deneyeceğiz. Bunları 9'a, bunu 8'e, bunları da gittiği yere kadar deneyeceğiz bakalım. Şöyle başlıyorum birincisini. İkisi de 4'e yanmaz inşallah. Birinciyi 4'e attım. Geçti, güzel. İkinciyi atıyorum. Güzel. Bir tane artı 4. Şu iyi. Artı 5. Nice. Şurada hissettim gibi. Bastım. Yandım mı lan? Geçti. 2 tane artı 5 Raptor'umuz oldu. Güzel. Şurası. Direkt basacağım. Yes. Artı 6. Şurada. Geldi mi? Geldin oğlum. Aslansın be. Artı 6 Raptorlarımız var şimdi. 2 tane artı 6. 2 tane <laughs> Raptor'dan 2 tane artı 6. Güzel. Bir tane şundan bir deneyelim. Şurası ya. Abi artı 9 çıkarsa kullanırız ama çok güzel olur ya. Gerçekten çok güzel olur. Bak, çıkacağını pek düşünmüyorum ama olsun. Bastım. Hadi lan. Hadi be. Ah. Bir tane daha yakacağım.
Raptor'un tekini atıyorum. 7'ye salladım. Geçti mi? Yandı. İkinciyi sallayacağım. Çok öyle aman aman beklemek istemiyorum. Ah be. Neyse devam. Şurası. Bence burası. Hadi oğlum. Ver bir artı 9. Bastım. Bastım lan. Ah be. Gelelim Iron Bow'a. Basıyorum lan. Basıyorum. Bir tane daha preview. Bastım. %99 ihtimalle yandı. Hatta daha yüksek ihtimalle. Neyse yapacak bir şey yok. Açıyorum. Açtım. Aa, burada gözükmüyor. Buraya bakalım. Yanmış evet. Hayırlı uğurlu olsun. Gelelim bölümümüzün diğer olayına. Kazandığımız gemleri bugün kırdıracağız. Şöyle Black Gem'den başlıyorum. Hop. Aha Iron Bow attı. Basaruk anam. Basaruk. Hop. Seni seri seri kırdıracağım.
Senden hiçbir şey almadım bugüne kadar. Bir tane unique dahi almadım. Hop. Evet. 4 tane silver gemimiz var. Bastım. Shell. Hadi be unique bir ver de keyfimiz yerine gelsin be. Olmadı. Şimdi olur mu? Hop. Totemik. Sen olur musun? Raptor. Bir Raptor'la Iron Bow'u da gidelim basalım. Al kurban oldum. Al al. Al. Geldik Anvil'in başına tekrar. Bu sefer burada basacağım. Önce Iron Bow'u basalım. Şöyle. Artı 4 oldu. Raptor'u basıyorum. O da artı 4 oldu. Iron Bow yandı. Raptor'umuz şöyle artı 5 oldu. Şunu şuraya koydum. Bastım seriden. Artı 6 oldu. Şimdi Raptor'umuz ne kadarmış? Artı 6. Daha demin gerçi bastığımızda satsaydık güzel para ediyordu ya. Güzel karlı katlamıştık ama yapacak bir şey yok. Artı 7'si kaç para? 133 M. Ben bunu basarım. Ben bunu basarım abi. Birazcık zararımız çıksın be ya. Nerede? Bus, bus, bus. Bana bus verin. Busu geri istiyorum. TU. En düşük. 2450. Sen zorlanmadan bak şimdi. Böyle yapıyorsun abi. Burayı kapattık mı? Kapattık. Burayı da kapattık. Buraya bastık. Şöyle bir tur dönüyoruz. Şuraya koyuyoruz. Bir tane preview yapıyoruz. Yaptıktan sonra şöyle geliyoruz. Basıyoruz. W'ye basıp geri çekiliyoruz. Oldu mu? Olmadı. Yapacak bir şey var mı? Yok. Aha oldu. <laughs> Hayırlı olsun abi. Raptor'umuz hayırlı olsun. Güzel. Birazcık toparladık. Bu kenarda dursun. Bunu satarız. Bir sonraki bölüm <laughs> upgrade'imizi yaparız. 130M güzel. 45 de burada. 171 GB falan zararımız var şu an. Şunu koyalım yerine. Şuraya. Bunu da satacağız. Bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yorum yaparak, abone olarak ve like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.